Herkese selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda rank nasıl kasılır veya daha doğrusu fatih nasıl olunur onu göstereceğim sizlere. Ve bu anlatacağım taktikler bilmediğinize emin olduğum taktikler. Şimdi bu ekranda gördüğünüz maddeler rankınız fazla yükselmesini sağlayan maddeler. İlk maddemiz hayatta kalma süresi, ikinci madde sayısı, üç yardımlaşma yani takım arkadaşıyla yardımlaşma, dört sağlık kullanma. Az önceki gördüğünüz madde bunlar rankınız fazla yükselmesini sağlayan maddelerdir. Yani onlara çok fazla önem verin. Şimdi nerede başlayacağınızı anlatayım. Şimdi ilk önce takımlı üçüncü şahıs kasacak olan arkadaşlar için diyorum. dört bin iki yüzde normalde Fatih olunuyor. Mesela sen eğer bir üçüncü şahıs takımlı kasacaksan dört bin altı yüz dört bin yedi yüz falan üstü gerektiriyor. Bu da fazla puan ve fazla hileci olduğunu siz de biliyorsunuz zaten. Hem fazla hileci hem de çok gerç yani ciddi oyuncular var. Mesela şu an taş birde olun ya da taş ikide olun, zaten göreceksiniz oradaki oyuncular çok fazla iyi oyunculardır. Ama yok abi ben birinci şahıs takımla kasacağım dersiniz. Orada hem daha az puan gelir hem de yani biraz daha düşük oyuncular gelir. Yani orada da iyi oyuncular var ama biraz daha düşük oyuncular gelir. Sonra orada dört bin beş yüz falan dört bin altı yüzde olursunuz direkt Fatih. Ama bu artık ne zaman kasacağınıza bağlı. Mesela sezon sonu kasarsanız dört bin altı yüz dört bin yedi yüz ama şimdi erken kasarsanız dört bin üç yüzlerde gibi bir şey olursunuz Fatih. Ve eşli ve tekli kasacak olanlar zaten direkt dört bin üç yüz en fazla puan gerektiriyor Fatih olmak için. Dediğim gibi zaten dört bin iki yüzde direkt Fatih oluyorsunuz. Ama eşli ve tekli birinci şahıs kasarsanız zaten direkt dört bin iki yüzde Fatih oluyorsunuz. Ve daha yani düşük oyuncular gelir. Ama abi ben oynamıyorum birinci şahıs falan dersiniz. Benim gibi eşli üçüncü şahıs kasarsınız. Ve belli rank kasmak isteyen arkadaşlar varsa I D'mi buraya bırakıyorum. Beni ekleyerek akşamları rank kasarız. Eşli üçüncü şahıs sadece. Ve şimdi eşli veya takım kasmak isteyenler varsa kesinlikle otomatik eşleşme açık kalsın. Çünkü takım arkadaşınız olduğunda daha fazla puan veriyor. Ve şimdi gördüğünüz görselde kırmızı olan bölge bin beş yüz metre, yani çok fazla oyuncu bulunduğu bölgedir. bin beş yüz iki bin metre yani az oyuncu ve iki bin metreden fazla hiç oyuncunun atlamadığı yerler veya yani yüzde beş ihtimal var gelebilir yani düşünün. Ve şu an görselde gördüğünüz gibi orada yani oyuncuların hiç gelmeyeceği yerler, oraya atlayıp rank kasabilirsiniz ama uçak tabi uzaksa. Ve şu an gördüğünüz yeşil boyanmış bölgeler, uçak ne kadar uzak geçse geçsin oraya yüzde doksan dokuz oyuncu atlar. Şu yollarına araba bulup oraya giderler. O yüzden oralara gitmeyin.
Ve şimdi platin beş altı olan arkadaşlar yani birazcık kalabalık yere gitsin çünkü orada fazla puan verdiği için yani leş de alsın, daha fazla puan versin. Çünkü düşük ranklarda e, leşe önem veriyor. Yani şu an benim rankım bronz beş olduğu için böyle kalabalık yere atlıyorum. İlk önce K D kasıp sonra rank kasarım. Ve şu anda izleyeceğiniz gameplay'de zaten ne kadar leş alıp da kaçıncı oldum ve kaç artı verdim onu göstereceğim ileride. Ve şimdiden iyi seyirler.
Out. I got supplies.
Help!